Değerli, değerli misafirlerimiz, kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün örnek pastanelerimizin yeni bir bürosunu, yeni bir satış yerini açıyoruz. Ee, ilçemizde en eski damak tadı olarak insanlarımızın ağzını tatlandıran, hoş ve mutlu günlerine eşlik eden örnek tatlılarımız bugün de özellikle bu e, şehrimizin yeni gelişen bölgesinde yeni bir e, nokta, yeni bir merkez açıyor. E, ben hayırlı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. İnşallah ilçemize bundan önceki satış bürolarına yapmış olduğu en güzel ikramı ve tatlıyı burada yapmaya devam edecek. Burada tabii bu işin ilk mimarı, temelini atan Hacı Hüseyin amcamız var. Dolayısıyla e, o günden devralan, devraldıkları bu işi, bu imkanı evvela evlatları, şimdi de burada torunları üçüncü kuşak olarak devam ettirecek. İnşallah bundan sonraki kuşakları da en güzel şekilde devrini yaparak ilçemizde bu güzel tattan istifade etmiş olacak. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hacı amcamıza da özellikle üçüncü kuşağını da görmenin vermiş olduğu bedbahtlıkla, mutlulukla hayırlı uğurlu olsun. Değerli hocamız da bir dua ederse inşallah hep beraber hayırlı bir şekilde bir açılışını gerçekleştiririz.
Evet, değerli kardeşlerim, başkanımın da buyurduğu gibi e, bu tür e, hizmetler hem memleketimizi fakir fukaraya iş e, kapısı açmak hem de bir kültürümüzdür. Elhamdülillah. Bütün e, bu konudaki e, niyeti olan, gayreti olanlara başarılar diliyorum. Ben bir kısa bir duayla Fatiha diyeceğiz. Ondan sonra da açılışını yapalım. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yerlerin göklerin sahibi olan Allah, bütün açları doyuran, fakirleri, garipleri doyuran, rızık kapısı açan, lütfeden yüce Allah. Evet, bizleri anamızdan aç dünyaya geldik. Annemizin karnından biz dünyaya aç geldik, susuz geldik. Ama senin rahmetin sonucu annemizin göğsüne lütfettiğin o sütü içerek doyduk. Şu dünyada da bütün açlar senin rahmet kapından, senin Rezzak isminin tecellisiyle bir iş bulup, bir lokma bulup, bir kapı bulup oradan rızkını temin ediyor. Ya Rabbi, şu senin rızana uygun, İslam'a uygun olan, helal rızık kapısı olan şu yeni iş örnek pastanesinin açılışını hayırlı uğurlu eyle. Hayırlı uğurlu eyle. Mübarek eyle. Hayırlı bol kazançlara, helalından bol kazançlara vesile eyle ya Rabbi.
Haramlardan, haram rızıktan bütün iş adamlarımızı, bütün sanayicilerimizi, bütün tüccarlarımızı ve özellikle bu gençlerimizi, bu yavrularımızı muhafaza eyle ya Rab. Haram cehennemin ateşinden bir parçadır. Helal ise nurdur, şifadır. Helal varken harama girmeye, tenezzül etmeye yoktur. İnsan olan böyle şeylere tenezzül etmez. Helal dairesi keyfimize kafidir. Allah'ım bütün iş adamlarımızı helal daire, helala kanaat eden kullarından eyle. Bu iş yerine de bereketler, güzel, hayırlı kazançlar lütfeyle ya Rab. Bütün sanayicilerimize, bütün tüccarlarımıza, ülkemizi ilgilendiren, işsizlerimizi kapı açan, iş kapısı açan, bütün işveren kardeşlerimizin yolunu açık eyle. Onlara hayırlı kazançlar ihsan eyle ya Rab. Ticareten len tebur eyle ya Rabbi. Ülkemiz kalkınsın, fakir fukaranın yüzü gülsün, kimse aç kalmasın, kimse yoksul kalmasın ya Rabbi. Ülkemizi tufanlardan, felaketlerden, depremlerden, kuraklık ve afatlardan muhafaza eyle ya Rab. Depremlerden muhafaza eyle ya Rab. Memleketimize, bölgemize hayırlı, bol rahmetler ver. Dağımıza, ovamıza, ürünlerimize bereket ver ya Rabbi. Hayırlı rahmetler yağdır ya Rabbi. Hayırlı rahmetler yağdır ya Rabbi. Karıncalar, sinekler, yer altındaki haşeratlar senin rahmetini bekliyor. Otlar kurumaya geldi. Rahmetini bekliyorlar. Ya Rabbi hayırlı rahmetler lütfeyle. Hayırlı bereketli rahmetler lütfeyle ya Rabbi. Masum insanların hürmetine, kundaktaki çocuklar hürmetine, masum insanlar hürmetine sen bizlere rahmetini bol bol yağdır. Tufanlardan, afatlardan, felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bu açılışı, bu aile, bu gençlerimiz hakkında ve şu güzel memleketimiz hakkında hayırlı, uğurlu, bereketli eyle ya Rab. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün iş yerlerimizi, bütün iş adamlarımızı, bütün sanayi ve ticari müesseselerimizi ve içinde de burayı bundan sonraki hayatlarında iş kazası, ateş, yangın, fitne gibi her türlü felaketlerden, kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Hayırların fethi için, şerlerin, belaların def'i için, bu işlerine bereket ve rahmetin, selametin, hayırlı kazançların olması için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, milletimizin, vatanımızın, devletimizin, ülkemizin birlik ve beraberliği için ve Allah rızası için El Fatiha.
Al hacı. Al Doğan abi. Ha, onu da kocaman.
Baba, baba, baba. Doğan, Doğan cezalısın oğlum Doğan. Bismillah.
Hadi bismillah. Allah hayırlı bereketli kazanç nasip eylesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereket ya Rab. Bismillah Allahu.
Hayırlı olsun.
Gel.